Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Sinsi plan ortaya çıktı. ABD İstanbul'u böyle işgal edecekmiş. Değerli izleyenler, Aziz Üstel, Ali Nail Kubalı'nın ABD'de yaşadığı bir olayı aktarıp İstanbul'un işgali için yapılan sinsi planı gözler önüne serdi. Ünlü Amerikalı gazetecilerden Seymour Hersh'un, ABD Türkiye'de birçok gizli üsse sahip. İsrail bu üslerin hepsini biliyor. PKK'da sözlerini köşesine taşıyan Üstel, Türkiye'yi gizli ya da açık şekilde işgal etmiş bulunan bu yabancı üslerde ABD Hava Kuvvetleri Özel Tahkikat ve Araştırma Bürosu'nun yüzlerce sivil personeli geceli gündüzlü bu işgal planları üzerinde çalışıyor dedi. Ali Nail Kubalı ABD'de yaşadığı bir olayı anlatıyor. Wichita kentinde bir kuruluşun yönetim kuruluna örgütlenme yapılarıyla ilgili bir sunum yapıyordum. Dinleyicilerden Afrika kökenli biri sunum bitiminde yanıma yaklaştı ve "İngilizcenizde biraz aksan var, nerelisiniz?" diye sordu. Ben de Türk'üm deyince akıcı bir Türkçeyle konuşmaya başlıyor. Kendisinin silahlı kuvvetlerden emekli, Türkiye'yi gizli ve açık şekilde Türkçeyi ABD Kara Kuvvetleri'nin dil okulunda öğrendiğini anlatıyor. Kubalı neden Türkçe diye soruyor. Amerikalı gülüyor. Benim görev kentim İstanbul. Ben ABD Silahlı Kuvvetleri İstanbul'a girdiğinde Türk sivil savunma ekiplerinin yolumuzu şaşıralım diye değiştirecekleri sokak isimlerini yerli yerine takmakla görevliyim. Emekli olmama rağmen her yıl tatilimi İstanbul'da geçiririm. İstanbul'u en küçük sokaklarına kadar bilirim. Kubalı, biz müttefikiz, NATO üyesiyiz deyince Yarbay güler. ABD'nin sadece İstanbul'u değil bütün Anadolu'yu da işgal planları var. Hem de onlarca. Ünlü Amerikalı gazetecilerden Seymour Hersh şöyle yazmıştır. ABD Türkiye'de birçok gizli üsse sahip. İsrail bu üslerin hepsini biliyor, PKK'da. Türkiye'yi gizli ya da açık şekilde işgal etmiş bulunan bu yabancı üslerde ABD Hava Kuvvetleri Özel Tahkikat ve Araştırma Bürosu'nun yüzlerce sivil personeli geceli gündüzlü bu işgal planları üzerinde çalışıyor.